Selam dostlar, Ken Follett's The Pillars of the Earth serisinin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, önümüzdeki haftadan itibaren bu arada yüksek ihtimalle, hatta yüksek ihtimalle değil, kesinlikle artık 2 bölüm gelecek haftada. Yani daha hızlı ilerleyeceğiz. En son Zangoç'u bulmaya çalışıyorduk galiba. Bakalım bir araştıralım.
We wouldn't be here if it weren't for
Papaz toplantısı yapmaya çalışacaktık.
it feeds us.
En son papaz evinde görmüştük galiba Zangoç'u.
We are.
Zangoç sen misin Andrew?
Brother Andrew,
Kardeş Andrew.
What is it now?
Şimdi ne olacak? Başkeşin kitaplarının yakılmaması. Yakılmamalı.
we can't allow Prior James's books to be burned.
Başkeşiş James'in kitaplarının yakılmasına izin veremeyiz.
That, Philip, was Prior James's wish.
Bu Başkeşiş James'in dileğiydi Philip.
This priory is in debt, and without the ledgers and documents, that will never change.
Manastır borç içinde. Defterler ve dokümanlar olmadan bu asla değişmeyecek.
Besides, the wisdom in his books is priceless.
Ayrıca kitaplarındaki bilgelik de paha biçilemez.
It is not up to you to make decisions in this priory, Brother Philip.
Burada kararları vermek sana düşmez kardeş Philip. Alıntı yapalım abi.
Do not domineer over those in your charge.
Vazifende zorbalık etme.
Be an example.
Bunun yerine cemaate iyi örnek ol.
1 Peter chapter 5.
1. Petrus 5. bölüm.
You are right.
Haklısın.
You shall argue your case in front of the brothers in the chapter meeting today.
Bunu papazlar meclisinde kardeşlerinin önünde tartışmalısın. Bugün.
Thank you.
Teşekkürler kardeş Andrew.
When I'm done here, I will tell all the monks to come to the chapter house.
Burada işim bitince tüm keşişlere meclis evine gelmelerini söyleyeceğim.
Would it help if I went and told some of them?
Gidip bazılarına söylesem yardım olur mu?
Feel free to do that, but I insist that the choir finishes practicing before we start.
Bunu yapmakta özgürsün. Fakat koronun biz başlamadan önce çalışmasını bitirmesini ısrarcıyım.
Already behind schedule.
Zaten takvimin gerisindeler. Başkeşiş James'in belgelerini kurtarmak için bütün kardeşleri toplantıya katılması gerekiyor. Hadi bakalım kardeşlere birer birer gidip söyleyelim.
We need to eat too.
Genç keşişlerin de katılması gerekiyor mu?
We come together here. The pilgrims donate.
Çocuklar.
So do the nobles.
Yok.
I see. A temple to feed the temple.
Yes.
Arnaldus. E abi.
Rotten asses.
Kokuşmuş porsuklar.
We use now they're eating us.
Ne? Şimdi onlar bizi yiyorlar. Bir zamanlar biz onları yiyorduk dedi herhalde. Kıyamadım arkadaş.
Brother Arnaldus, there's a chapter meeting.
Kardeş Arnaldus, bugün dini bir toplantı var.
Today, I'll be there.
Bugün mü? Orada olacağım.
Wouldn't miss that.
Asla kaçırmam. Umarım. Lan çıraklar, serseriler.
A waste of time.
Vakit kaybı. <laughs> Başka işin evine en son gideriz. Dini toplantı nerede olacak acaba?
We must take good care of us and our cathedral.
Lan. Gençler.
There will be a chapter meeting in a few minutes.
Birkaç dakika içinde papaz meclisi toplanacak.
Oh, yes, we will be there.
Aa öyle mi? Orada olacağız.
Thank you for letting us know.
Haber verdiğin için teşekkürler.
We must.
Köyde yoktu da.
Locked.
Kilitli kapıyı da açamadık. Açılacak mı hiçbir fikrim yok. Şeyde vardı bir papaz efendi. Neye giden yolda vardı. Peynir de cepledi şerefsizler ya. Kardeş Paul. Mutfaktakileri çağırırız daha sonra.
There will be a chapter meeting soon.
Yakında bir meclis toplantısı olacak.
Ah.
Ah, haber verdiğin için teşekkür ederim Philip.
Thank you for letting me know, Philip. Remember my advice about Remigius.
Remigius hakkındaki tavsiyemi unutma. Sessiz kalma demiştim Remigius hakkında. Mutfaktakileri toplayalım. En sonunda katedralin içine gireriz. Mutfağa git abi. Misafiriniz zaten kimse yoktu. Ya da başka işe de haber versek mi? Milius.
There will be a chapter meeting today.
Bugün bir dini toplantı olacak.
You convinced Andrew?
Andrew'u ikna edebildin mi? Mucizeler gerçekmiş gibi işte.
Miracles do happen. We will be there.
Orada olacağız.
You have our support.
Bizim desteğimiz seninle. Ekstra Cuthbert'i de şey yapmaya gerek var mı?
There will be a chapter meeting today.
Bugün papaz meclisi toplanacak.
Excellent.
Mükemmel. Remigius ile seni tartışırken görmekle sabırsızlanıyorum.
Can't wait to see you and Remigius quarrel.
Brother Cuthbert?
Kardeş Cuthbert.
Do not worry. We are on your side.
Endişelenme, biz senin tarafındayız. <laughs> Oyunun çizimleri bu arada aşırı hoşuma gitti arkadaşlar ya. Bilmiyorum siz sevdiniz mi oyunu çok da. Bana gerçekten çizimleri bayağı hoşuma gitti benim için.
Buradan başkeşi de şey yapalım. Lan hıyar.
What is it? Can you not see that I'm working?
Ne var? Çalıştığımı göremiyor musun? Papazlar Meclisi toplantısı hakkında.
About the chapter meeting.
Oh.
Ah.
Talk to Brother Andrew.
Kardeş Andrew ile konuş. Seni ağırlamaktan benim kadar hoşnut olacak.
He will be just as pleased as me to have you around. Now leave.
Ne hıyar adamsın ya. Katedralin kapısından girelim mi? Başka bir adam kalmadı galiba. Francis'i de davet edelim.
The sacrist agreed to a meeting today.
Zangoç bugün için toplantı ayarladı.
That way I might be able to get the letter you were looking for.
Bu şekilde aradığın mektubun bir ihtimal ele geçirebilirsin.
Good thinking, Philip.
İyi fikir Philip.
I will attend, of course.
Tabii ki katılacağım. Oradakileri de bir davet edelim.
Brother Andrew has arranged a meeting.
Evet, kardeş Andrew bir toplantı ayarladı.
Yes, please go ahead.
Evet, lütfen siz katılın.
We will be there in a few minutes.
1-2 dakika içinde orada olacağız. Herkes tam. Herkesi papaz toplantısına davet ettin. Peki. Aynı yere mi gitmem gerekiyor? Papaz evinde mi toplantı olacak? Kardeş Andrew.
The choir has finished.
Kilise korosu şarkı söylemeyi bitirdi.
The cantor should find time.
Koro şefinin şimdi zamanı olmalı.
Are you ready for the chapter meeting, Brother Philip?
Papazlar Meclisi'ne hazır mısın kardeş Philip?
If you have any other business to take care of in Kingsbridge, do it now.
Eğer Kingsbridge'de ilgilenmen gereken başka işler varsa şimdi yap.
The meeting could take a long time.
Toplantı uzun sürebilir. Papazlar Meclisi daha önemli.
The chapter meeting is more important.
Yapmadığımız bir şey kalmadı herhalde. Herkese konuştuk abi. Herkesin işini hallettik. Şey yaptık. Bir belgeler kaldı.
And this is why Friar James's wish must not be honored.
Ve bu yüzden Başkeşiş James'in dileği onurlandırılmamalı.
Kingsbridge Priory would be beyond saving without financial records.
Finansal kayıtlar olmadan Kingsbridge Manastırı kurtulamaz.
I think we have all understood the reason for your concern, Brother Philip.
Endişelerinin sebebini hepimiz anladık kardeş Philip.
But before we come to a decision, let us hear other voices of concern.
Fakat bir karara varmadan önce bu konudaki diğer görüşleri duyalım.
I would like to know why you doubt the wisdom in Friar James's decision.
Başkeşiş James'in kararındaki bilgelikten neden şüphelendiğinizi bilmek istiyorum.
Maybe you didn't know him as well as we did, Philip.
Belki de onu bizim kadar iyi tanımıyordunuz Philip.
I can say I knew him well. We all here knew him. So did you know him.
I knew him well, and I know he would agree with me.
Onu iyi tanıyordum ve benimle aynı fikirde olurdu biliyorum.
Philip, you are going too far.
Philip, çok ileri gidiyorsun. Piskoposa bundan bahsedeceğim.
I will tell the bishop about this.
Brothers, quiet.
Oh, let him speak.
Brothers, please, let's hear what he has to say.
Well,
Oh, heavens.
Hear him out, brothers. I was stubborn as well, but he made me see.
Konuşmasına izin verin kardeşlerim. Ben de inatçıydım fakat beni ikna etti.
Well, that's not an easy thing to do.
Bunu yapması kolay değil.
Elias.
Melius.
I owe James much.
James'e çok şey borçluyum.
He was the one who asked me to take care of St.
Ormandaki Saint John'la ilgilenmemi söyleyen kişi oydu.
John in the forest.
One of the most prosperous cells in all of Shiring, if not England.
Shiring'deki, hatta bütün İngiltere'deki en refah içinde bulunan hücrelerden birisi.
It was a wise decision.
O zaman bu bilge bir karar olmuş.
But his last wish was not.
Ama son dileği bilge değil miydi?
Well, was it? What are you waiting for? Answer me.
Bana cevap ver. Veriyorum, bekle.
Is walking on thin ice wise?
İnce buzda yürümek bilgece miydi?
<gasps> Who does he think he is?
Bu kendini ne sanıyor?
May the Lord forgive him.
Tanrı onu bağışlasın. O ne dediğini bilmiyor.
He knows not what he is saying. No.
Hayır.
Philip was very hesitant to talk about the state of this priory with me.
Philip Manastır'ın durumu hakkında benimle konuşmakta çok tereddütlüydü.
Usually he is as careful in his words as he is in his actions.
Genelde sözlerinde, hareketlerinde olduğu kadar dikkatlidir.
Yes, Philip asked us a question.
Eğer Philip bize bir soru... Evet, bize bir soru sordu.
Was it wise to walk out onto the ice?
Bunun üstünde yürümek bilgece miydi? Konuşamadım bir an, okuyamadım.
God was testing.
Tanrı başkeşiş James'i sınıyordu. Aha, güzel sınamış kardeşim.
I say the devil chased him.
Tek atmış Tanrı. Şeytan onu takip ediyordu bence.
You doubt that?
Şüphesi olan var mı?
Do you doubt that, Philip? Surely you must have an answer. I know because Prior James confided in me.
Tanrı hepimizi sınıyor. Biliyorum çünkü başkeşiş James bana içini döktü.
If the Lord tested James, then he is testing all of us.
Tanrı James'i sınadıysa hepimizi sınıyordur.
I trust the Lord, so did James, and so should all of you.
Ben Tanrı'ya güveniyorum. James de güvendi. Siz de güvenmelisiniz.
He was misguided when he walked onto the ice that night, as he was misguided in his last wish.
O gece buzun üstünde yürüdüğünde yanlış yönlendirilmişti. Son dileğinde de yanlış yönlendirildi.
Whatever or whoever misguided him.
Onu yanlış yönlendiren her kimse veya her neyse artık.
Prior James will face judgment.
Başkeşiş James yargılanacak.
It is between him and God.
Bu onun ve Tanrı'nın arasında.
The novices would be better advised not to speak up.
Acemilere seslerini yükseltmelerini telkin edilse iyi olur. Yükseltmemeleri.
Philip is a good man.
Philip iyi bir adam.
He was the only one to say I should have a fire.
Ateşim olması gerektiğini söyleyen tek kişi oydu. Helal be kardeş Paul.
But did he do anything besides talk?
Peki konuşmak dışında bir şey yaptı mı?
Yes, he brought me a hot stone.
Evet, bana sıcak bir taş getirdi.
That's our Philip.
İşte bu bizim Philip.
Very well, Philip.
Pekala Philip.
But why don't you tell us the real reason you have come before us?
Buraya gelişinin gerçek sebebini neden anlatmıyorsun?
You not only came to save these books, you have another motivation, do you not?
Buraya sadece bu kitapları kurtarmaya gelmedin. Başkeşiye yardım etmek için.
We deserve the truth.
Gerçeği bilmeyi hak ediyoruz. Asıl amaçların neler?
What are your true intentions?
I am here only to help this priory.
Buraya sadece bu manastıra yardım etmek için geldim.
This priory, of course.
Bu keşişliğe tabii ya.
I say it is not a coincidence that he should make his voice heard now, shortly after James's passing and before the elections.
Sesini şimdi duyurması bence tesadüf değil. James'in ölümünden hemen sonra ve seçimlerden hemen önce.
What are you saying, Brother Remigius?
Ne söylüyorsun sen kardeş Remigius?
This is not about James.
Meselenin James ile alakası yok, onunla var.
It is about him.
Başkeşiş olmak istiyor.
He wants to be prior.
Ya hadi lan oradan köylü.
No.
Hayır, James ile konuşmaya geldim.
I came here to talk to James.
I think that is a wonderful idea.
Bence bu harika bir fikir.
I nominate Philip of Gwynedd to be the new Prior of Kingsbridge.
Gwyndd'li Philip'i Kingsbridge'in yeni başkeşişi olması için aday gösteriyorum.
I can't disagree with that.
Well, yes, obviously, much.
Excellent choice.
Muhteşem bir seçim.
What about Remigius?
That's surprising.
Great idea.
Prior Philip.
Bu oldukça şaşırtıcı. Herkes bir şeyler söyleyince çevirmemişler abi.
Brother Philip, do you accept the nomination?
Kardeş Philip, adaylığı kabul ediyor musun?
Thank you for your kind offer, but we would not want to impose on you, Brother Remigius.
Cömert teklifiniz için teşekkür ederim. Ama size yük olmak istemiyoruz kardeş Remigius.
Oh, but I insist.
Ama ben ısrar ediyorum.
I will help.
Size yardım edeceğim.
No, you really must not.
Hayır, gerçekten etmemelisiniz. Sonra görüşürüz. Teşekkür ederim.
We will see you later. Thank you.
Seçildik mi abi?
We don't have much time.
Fazla zamanımız yok. Gece ayini başlamak üzere.
Evening Mass will begin soon.
Should I not have accepted the nomination?
Aydınlığı kabul etmese miydim?
You've never been good at saying no.
Hiçbir zaman hayır deme konusunda iyi olmadın.
And Milius is right.
Ayrıca Milius haklı. Kingsbridge'in sana ihtiyacı var.
Kingsbridge needs you.
Peki ya St. John?
What about St. John's?
I will ride there tomorrow.
Yarın oraya gideceğim.
I will let them know you will be staying in Kingsbridge for a few days.
Onlara birkaç gün Kingsbridge'de kalacağını bildireceğim.
Thanks to you, these documents and books will not be burned.
Sayende bu belgeler ve kitaplar yakılmayacak.
Now we have to find that letter.
Şimdi o mektubu bulmamız gerek.
You truly think the letter can help prevent a war?
Sen gerçekten o mektup için savaşı engellemeye yardım edebilir mi?
If the message says what I think it says, then yes, I do.
Eğer o mesaj düşündüğüm şeyi söylüyorsa o halde evet edebilir. Francis'in notları, taht rekabeti ikinci kısım. İnceleyelim bakalım bir bunu okuyalım. Francis'in merhum Kral Henry, İmparator Chemaut ve Kral Stephen hakkındaki notları. İkinci kısım 1 Ocak 1135 tarihinde yazılmış. Yeni kralımız Stephen, Normandiya derebeylerinin çoğu hatta kilise tarafından bile destekleniyor. Genç kardeşi Henry ise Winchester Piskoposu ve bütün İngiltere'nin en önemli rahiplerinden bir tanesi. Stephen'a kiliseye güç ayırması için yemin ettirmiş ki kendisinin Kral Henry'nin altında çok az, az bir siyasi yetkisi bulunuyor. Hem kilisenin hem de bizim işimize gelir.
Sorun şu ki Lordum Gloucester'lı Robert kralın piçlerinden bir tanesi. Üvey kız kardeşi Maud'u tahtta olduğu müddetçe kendisine rehberliğine ihtiyaç duyacağını düşündüğü için tahta görmek istiyor. İmparatoriçe Maud'un adına ve o müttefikleri Kral Stephen'a karşı bir isyan başlattı. Kısa zaman içinde bir savaş da olacaktır.
Now, let us look for the letter.
Şimdi mektubu arayalım. Arayalım Francis. Tak attım abi.
Francis, I think I found it.
Francis galiba buldum. Lan en böyle göz önündeki şeye mi koymuş?
In the Bible?
İncil'de mi?
Revelations, the Apocalypse of St.
İfşaat Saint John'un keşişi.
John. And they called to the mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him who is seated on the throne, and from the wrath of the Lamb.
Ve dağlara ve kayalara seslendiler. Üzerimize çökün ve bizleri tahtta oturanların gözlerinden saklayın. Bizi kuzunun öfkesinden de saklayın.
For the great day of their wrath has come, and who can stand?
Öfkelerinin geldiği gün büyük günde kim dayanabilir ki?
The Lamb?
Kuzu?
What was James afraid of?
James neden korkuyordu? Bu mektuptan mı?
Was it this letter?
No, the letter is still sealed.
Hayır, mektup hala mühürlü.
Break the seal.
Mührü kır. Mektup, inceleyelim bakalım ne yazıyormuş mektup, merak ettim. 18 Aralık 1135 tarihli bir mektup. Gloucester'lı Robert. Günü söyleyin ve İmparatoriçe Maud adına kan dökmeye hazır olacağız. Ben ve sancaktarlarım Blois'li Stephen'a karşı yürüyeceğiz. Savaşı başlatmayacağız ama salı vereceğiz. Stephen, Kral Henry'nin kızına ihanet edip tahtı ele geçirdiğinde bu savaşı kendisi başlatmıştı. O ve ona bağlılık yemin edenler başlattı. Bartolomeo Shiring Kontu.
Oh, this is it.
İşte bu.
You found it.
Onu buldun.
The Earl of Shiring is about to start a war.
Shiring Kontu savaş başlatmak üzere mi?
Yes, he's made contact with my own master, Earl Robert of Gloucester.
Evet, benim efendim ile yani Gloucester Kontu Robert ile irtibata geçti.
Who is this King Stephen who's taken the throne?
Tahtı alan bu Kral Stephen da kim?
A nephew of King Henry.
Kral Henry'nin yeğeni.
Do you ever think of the day our parents died?
Ana babamızın öldüğü günü hiç düşünüyor musun?
Francis, you know I don't like to talk of that.
Francis, o konudan bahsetmek hoşuma gitmiyor.
I know. It's just that I think of them all the time.
Biliyorum, ben onları sürekli düşündüğümden ve her zaman Kral Henry'yi suçladığımdan söyledim.
And I've always blamed King Henry. The church suffered under his rule as much as we did in Wales.
Kilise gün onun hükmü altında bizim Galler'e çektiğimiz kadar çekti.
Philip, you have to show this letter to the Bishop of Kingsbridge.
Philip, bu mektubu Kingsbridge'e piskoposuna göstermen gerek. Kingsbridge piskoposu mu?
The Bishop of Kingsbridge? Why?
Neden?
Our late King Henry was opposed to Rome's influence in England.
Merhum kralımız Henry, Roma'nın İngiltere'deki nüfusuna karşıydı.
King Stephen, on the other hand, swore to preserve the rights and privileges of the church, and we can help him if you tell the bishop to protect Stephen.
Diğer yandan Kral Stephen kilisenin haklarını ve imtiyazlarını muhafaza etmeye yemin etti ve biz ona yardım edebiliriz. Piskopos gidip Stephen'ın korumasını söylersen tabi.
Francis'in sahiplerini sor.
You want the bishop to help the new king, King Stephen?
Piskoposun yeni krala yardım etmesini mi istiyorsun? Kral Stephen'a.
I want a king who supports the church.
Kiliseyi destekleyen bir kral istiyorum.
I want these dark times to end.
Bu karanlık zamanların bitmesini istiyorum.
I want to stop the Earl of Shiring from starting a war.
Shiring kontunu savaş başlatmaktan alıkoymak istiyorum.
He could set the whole of England on fire.
İngiltere'nin tümünü ateşe verebilir o adam.
My lord the Earl of Gloucester can never know what I was doing here.
Benim efendim Gloucester kontu burada ne yaptığımızı bilemez.
You must not tell the truth about how or where you got this letter.
Bu mektubu nasıl ve nereden aldığın konusunda hiç gerçeği söylememen gerek.
Don't tell anyone I was involved.
Benim dahil olduğumu hiç kimseye söyleme. Kabul peki.
Do you really think the bishop will help?
Sence piskopos gerçekten de yardım edebilir mi?
Tell him you found the letter by coincidence.
Ona mektubu tesadüfen bulduğunu söyle.
And if he does not believe me, what then?
Ya söylediğime inanmazsa? O zaman ne olacak?
He will believe you.
Sana inanacaktır.
The question is, will he really try to stop the Earl of Shiring?
Soru şu. Shiring kontunu durdurmaya çalışacak mı?
I will write to St. John's and tell his monks he will stay in Kingsbridge until the election.
Saint John'a gideceğim ve keşişlerine seçime kadar Kingsbridge'de kalacağını söyleyeceğim.
What if the Earl of Shiring finds out what I'm doing?
Shiring kontun ne yaptığımı öğrenirse ne olacak?
What if the bishop tells him?
Piskopos ona söylerse ne olacak?
Philip, calm down.
Philip sakin ol. O senin piskopozun.
He is your bishop.
I'm a simple monk.
Ben sıradan bir keşişim.
Who am I to talk to a bishop?
Ben kimim ki piskopozla konuşacağım? Francis'in krala karşı olan komployu çözmesine yardım ettin. Siyaset adamı diye bir achievement oldu. Kingsbridge başkeşliğine aday gösterildin. Piskopos ile buluşmayı kabul ettin. Hırsızlık yapan kardeş Marcus'u bildirdin. Kardeş Paul'a sıcak bir taş vererek acısını hafiflettin. Remigius hala seni küçük görüyor. Milius'un bahçesi için kayın ağacı meyvesi buldun. Evet, birinci bölümü bitirdik arkadaşlar. Yavaştan da bu bölümün sonuna geliriz. İkinci bölüm. Kayıt alması bekleyeceğim tabii ki ama. Jack. Aa, yeni karakter. Güzel. Çüte Ormanı. Aa, bu şey. Tamam, burada bırakalım arkadaşlar. Bu arada oyunun yani küçük böyle masaüstü resmindeki karakter. Bunun büyümüş haline benziyordu. Yüksek ihtimalle şu an çocukluğunu oynuyoruz. Bunun devamı da olacaktır diye düşünüyorum. Acaba tekrar Philip ile oynamaya geri dönecek miyiz? Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.